Selam arkadaşlar, Sahtekar Dervişler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aslında bambaşka bir işle uğraşan, hobi olarak sadece müzikle ilgilenen birisiyim. Uzun zamandan beri de Sahtekar Dervişler adı altında böyle ufak tefek şarkılar paylaşıyorum. Bundan sonra da yine şarkıları paylaşmaya devam edeceğim ama birkaç tane böyle soru gelmişti. İşte hangi ekipmanları kullanıyorsun, hangi gitarları kullanıyorsun, e, bu gitarların özellikleri neler e, gibi. Dolayısıyla bu sorulara da cevap vermek adına ufak böyle videolar çekmeye karar verdim. İlk videoyu da bende anısı olan, bende hatırası gerçekten önemli olan benim ilk elektro gitarım. Kayıtlarda da böyle zaman zaman kullandığım e, Ibanez'ime ayırmayı e, tercih ettim. Video boyunca e, Vox V X iki ile ufak tefek ses örnekleri de vereceğim sizlere. Erbabı Ibanez'in ne olduğunu bilir aslında. seksenli ve doksanlı yılların önemli gitar e, firmalarından bir tanesi, bir Japon firması. Ben e, koleksiyonumda olan R G üç yüz yetmiş modelini kullanıyorum. iki bin dokuz yılının sonlarına doğru İstanbul'da e, Zuhal Müzik'ten aldım e, gitarı. O zaman için gerçekten e, yüksek bir meblağa almıştım ama şu anda söylediğimde gerçekten de çok komik bir meblağ gibi duruyor. yedi yüz yetmiş lira gibi bir e, fiyata almıştım. Şu anda ama yirmi bin civarında, on yedi on sekiz bin civarında e, satılıyor bu gitar. iki bin dokuz yılı, iki bin on yıllarında Ibanez bu gitarda e, kendi kabullerini aslında yine yansıtmaya devam etmiş. Yani işte yirmi dört jumbo fret e, kullanmış. Çok ince, güzel bir e, sap kullanmış. üç parça maple'dan oluşan bir sap. Böylelikle mukavemetini de arttırıyor ki bütün Ibanez'lerde de aslında bu durum var. Prestij serilerinde sanıyorum beş parçaya kadar çıkartıyor bunu. E, Pelesenk dediğimiz yani gül ağacı, sentetik bir gül ağacı klavyesi var. Köpek balığı yüzgeci denilen ve gerçekten de seksenlerde doksanlarda çok meşhur olan e, inleylerimiz var. Gitarın gövde ağacı e, ıhlamur ağacı. Bu e, Endonezya üretimi bir gitar. E, Japon değil. E, Ihlamur ağacı kullanmış e, bu modelinde. Ihlamur ağacı yine erbabı bilecektir. Çok dengeli bir ağaçtır. Yani maun gibi çok yoğun ya da işte elder gibi e, tizleri ön planda olan bir ağaç değildir. E, tamamen basları, tizleri, midleri çok dengeli tınlar. Hafif de yoğunluklu bir ağaçtır. E, bu gitarda da gerçekten güzel bir sonuç verdiğini ben düşünüyorum. E, ama en önemli özelliği, belki de ıhlamur ağacının en kötü özelliği çok dayanıksız bir ağaçtır. Ibanez bu gitarlarında kullanıyor ki pek çok aslında modelinde bu e, ağacı kullanıyor. Belki de dünyada ıhlamur ağacını Ibanez kadar kullanan başka bir firma yok. Hani alt üretimi Cort'lar bile bildiğim kadarıyla kullanmıyor ıhlamur ağacını. Ee, en kötü özelliği darbeye çok açıktır. Yani e, koruyup kollayacaksınız. Bir yere koyduğunuzda çizilir, e, çabuk göçer. O yüzden de dikkatli olmak gerekir ki o dönemlerde Ibanez bu modellerinde farklı bir boyama teknolojisine de gitmişti. Bendeki de onlardan bir tanesi kırmızı e, gördüğünüz gibi. Bunun mavisi de vardı o dönemde. Bir de siyahı da vardı. Eee Çok ufak tefek boya atmaları, çok ufak tefek böyle çizikler haricinde iki bin dokuz yılından beri dediğim gibi bende gitar ve e, çok büyük bir e, sakatlanma, çok büyük bir göçme, çizilme falan yaşamadı. Yaşına göre ufak tefek e, sıkıntıları tabii ki de var. Her Ibanez gibi yine bu da beş yollu switch içeriyor. E, şöyle göstereyim. E, en alt pozisyonda humbucker'ımızı çalıştırıyor. Üstte humbucker'ı ikiye bölüyor. Ortadaki tekli single manyetikle birlikte çalıştırıyor. Üçüncü pozisyonda sadece single'ı çalıştırıyor. Dördüncü pozisyonda e, humbucker'ımızı yine ikiye bölüp single'la birlikte çalıştırıyor. Ve beşinci pozisyonda ise bu humbucker'ı çalıştırıyor. O dönemde e, yine bir volüm, e, bir tane de e, ton potansımız var. O dönemde e, Ibanez, benim bunu aldığım dönemde e, gitarlarında üç farklı tremolo sistemi kullanıyordu. Bu yine Floyd Rose denen bir sistem. E, bunu da ayrı bir videoda size anlatırım. Hani çok e, aslında seksenlerde doksanlarda çok kullanılan bir e, tremolo sistemi. Şu anda günümüzde yani iki bin yirmi üç yılı itibariyle çok kullanılan, müziklerde çok tercih edilen bir tremolo sistemi değil. Benim gibi böyle e, dönem için bir gitar aldıysanız hani tercih edebilirsiniz. E, bu modellerinde R G o zaman beş yüz elliye kadarki olan modellerinde Ibanez kendi e, markasını, kendi tremolosunu e, kullanıyordu. Bunda da yine Ibanez'in kendi tremolosu var. E, peki ben bu gitarı niye aldım derseniz, e, bu gitarı ben seksenler ve doksanlar tarzı e, şarkıları çalmak için aldım. E, hem işte ritimlerde hem e, sololarda e, kullanmak için aldım. E, böyle daha çok dönem gitarı olarak düşündüğüm bir gitar. Birazcık seslerini de size dinleteyim ve daha sonrasında bu videoyu bitirelim. Şu anda en alt pozisyondayız. Dediğim gibi Vox'un V X iki e, amfisini kullanıyorum. otuz wattlık bir amfidir. E, Deluxe Clean e, kanalında ve şu anda sadece Spring Reverb var. Aynı zamanda çok az da Chorus var. Yine e, Vox'un kendi efektleri bunlarda. En alt pozisyonda olabildiğince keskin bir tını alırsınız. Daha çok sololarda kullanmak içindir. Ee, ya da çok böyle e, sert ritimler için, böyle parlak ritimler içindir. Bir üst pozisyonda biraz daha dengeli bir ses alacağız. Daha dengeli, daha tiz değil, basa yakın bir ses. Ee, orta pozisyonda sadece single'ı çalıştıracak. Bu birazcık daha e, böyle mute pozisyonlarda kullanılan bir ton aslında. Daha mid karakter aldı. Şimdi dördüncü pozisyona aldım. Dördüncü pozisyon benim de çok sevdiğim pozisyonlardan bir tanesidir. dört ve ikiyi çok kullanırım ben bunda. Sololarda ise birinci pozisyonu tercih ediyorum. Bu da yine ikinci pozisyon gibi daha dengeli bir e, tını verecek. Görüldüğü gibi. Beşinci pozisyon tam bir arpej pozisyonudur. Daha dolgun ve tok bir ses verir. Yine solo gitarlarda da kullanabilirsiniz. Daha hacimli bir ses verdi. Evet. Ibanez R G üç yüz yetmiş dediğim gibi bu e, gitarım ve iki bin dokuzdan beri bende. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de e, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.